Bulut Emlak'tan herkese merhaba. Atakum Yenimahalle'de prestijli Demirkent Sitesi'nde yer alan bu harika villa sizleri bekliyor. Önü park alanı ve kapanmayacak deniz manzarası ile eşsiz bir yaşam alanı sunuyor. 225 metrekare arsa üzerine kurulu, depo ve çatı katıyla birlikte toplamda 4 katlı bu villa, değişime ve yenilenmeye uygun yapısıyla sizlere şehrin tam merkezinde müstakil ve huzurlu bir yaşam sunuyor. Bu değerli yatırım fırsatı için bizleri arayabilirsiniz.
Kalite, konfor, her şey burada. Mutlu yuvalar bizimle başlar.